Şöyle tut. Evet. Merhabalar değerli izleyiciler. Çıldır TV Milletvekili Yaşar Geler programındayız. Şu anda Kadıköy'de mekandayız.
Böyle gel istersen.
Burası dayanışma alanı. Kadıköy Belediyesi'nin depremzede bölgesindeki insanlarımıza yapacakları yardım ve dayanışma için kurdukları bir pazar, dayanışma pazarı. Burada ağırlıklı olarak bölgeden gelen ürünler tanıtılmaya çalışılıyor. Ve yanımda da yine bölgenin Jülide, gelin şöyle. Yanımda da Maltepe Ardahanlılar Derneği yönetimi var. Bugün dayanışma pazarına, bu depremzede bölgesine destek amaçlı buradayız. Arkadaşlarımızla bu pazarda neler oluyor, neler bitiyor hem onu görmeye hem de ufak tefek de olsa, küçük çaplı da olsa ya da büyük bilmiyorum ne alacaklar. Biraz da pazardan bir şeyler alarak destek olmak amacıyla bugün buradayız. Evet, bir fikrinizi alalım mı? Niye buradayız, ne yapacağız?
Niye buradayız?
Sizden başlayalım.
Burada olmamızın sebebi büyük felaketi yaşayan depremzedelerimize az da olsa maddi ve manevi olarak destek olmak amaçlı buradayız.
Geçsin.
Bakalım göreceğiz. Nasıl bir destek vereceğiz.
Evet.
Alışveriş yaparak bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Ne yapacağımızı göreceğiz. Evet. Yaşar Özkaragöz. Evet.
Ben konuşma.
Peki. Jülide
Ben de çok konuşmak istemiyorum. Sadece destek için buradayız.
destek için depremzede vatandaşlarımıza destek olmak adına buradayız.
De bugün burada olmamızın özel amacı işte depremzade arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza destek için buradayız. İnşallah en kısa zamanda eski günlerine döner ve toparlarlar.
Bakalım neler yapılıyor burada. Evet.
Biz de destek için buradayız. Allah yardımcılar olsun.
Evet. Sevil Hanım.
Herkesi bekliyoruz. Çok güzel bir pazar.
Evet. Biraz sonra pazarı da gezeceğiz, göreceğiz.
Evet.
Neler yapılıyor, ne ürünler var.
Destek için herkesin gelmesi lazım.
Gelmesi gerekiyor. Bugünkü kameramanımız da derneğimizin yönetim kurulu üyelerinden Yaşar Özkaragöz.
Evet. Herkesi buraya bekliyoruz. Depremzedelere maddi manevi yardım amacıyla gelip görmeleri gerekiyor herkesin.
Evet. Şöyle bir tarayalım. Şimdi de böyle
Hava güzel, gelsinler, gezsinler, görsünler, destek olsunlar. Evet.
şuradan tut.
Yalnız olmadıklarını.
Oraya basarsan kapanıyor. Heh. Evet. Bakalım şimdi burada bir Şu tabelayı bir alalım abi. Tabelayı bir alalım. Maraş Pazar bizi aktif diyor. Evet. Burada neler var bir bakalım. Burada özellikle zeytin çeşitleri var. Salamura ürünler var. Zeytin çeşitleri, salamura ürünler. Evet. Bir müşterimiz var. Hanımefendi, sizi tanıyalım mı? <laughs> Alışveriş yapıyorsunuz. Evet. Delikanlı, bu ürünler nereden geliyor?
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş'tan geliyor. Burada depremzedeler yararına satış yapılıyor, öyle mi?
Biz de depremzede esnafız abi.
Kendiniz de zaten depremzede, yani depremzede bölgeye yardım amaçlı buradayız.
Enkazdan çıkarttığımız ürünleri paraya çevirmeye geldik. İş yerlerimiz yıkıldı, depolarımız yıkıldı.
Efendim, çok çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sizin orada iş yerleriniz vardı, depolar vardı.
Aynen. Aynen. 3 tane iş yerimiz yıkıldı efendim.
Biraz sesli konuşursan alalım. Heh.
3 tane iş yerimiz yıkıldı efendim. Depolarımız yıkıldı. Ürünlerimizi buraya nakde çevirmeye geldik.
Kurtarabildiğiniz kadarını da getirip burada pazarlamaya çalışıyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen. Aynen öyle efendim.
Biz de Çıldır TV ekranındayız şu anda. Biz de sizlere burayı tanıtma adına, en azından insanları buraya yönlendirme adına bir çekim yapıp tanıtmak istiyoruz. Kolay gelsin. Evet. Burada da yine Kahramanmaraş bölgesinin neleri var?
35 lira abla.
Kuru yemiş ürünleri var. Evet. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Çıldır TV'den geliyoruz.
Hangi TV?
Çıldır. Çıldır TV. Duydun mu Çıldır diye bir yer?
Kars'ın mı Ağrı'nın mı?
Ardahan'ın. Çok güzel.
Ardahan'ın ilçesi.
Ardahan'ın Çıldır Gölü'nü hatırlamanız lazım. Biz de bu depremzede bölgesine destek amaçlı, sizin bu pazarı tanıtma amaçlı buradayız.
Teşekkür ederiz.
Neler söylersiniz ekranımıza?
Sağ olun.
Siz de depremzedesiniz. Bölgeden gelen esnafsınız.
Depremzedeyiz. Maalesef dükkanımız çöktü. Dükkanımızı kapatmak zorunda kaldık. Ve dolayısıyla böyle kampanyalardan faydalanarak İstanbul'a kadar, Ankara'da, İstanbul'da bu olanağı bize Kadıköy Belediye Başkanlığı sağladı.
Burayı size kim bu olanağı sağladı? Kadıköy Belediyesi size bu olanağı sağladı.
Evet.
Siz de burada. Ne kadar daha buradasınız?
Pazar akşamına kadar buradayız.
Pazar akşamına kadar. Ondan sonra toplayıp gidecek misiniz?
Pazar akşamı. Ondan sonra toplayıp tekrar İzmir'de bir faaliyetimiz
Ha, başka illere de gitme şansınız olacak yani.
yine olacak inşallah.
Peki. Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bol satışlar diliyoruz. Evet.
Çektim videoyu demin giderken.
Burada da gene şarküteri ürünleri var. Kuru sebzeler var. Sebze kuruları var. Evet. Merhabalar. Kolay gelsin. Bizim arkadaşlar nereye gitti ya? Evet. Şunları bir alalım böyle. Şunları bir görüntüleyelim. Yok, biz buradayız. Çıldır TV'den geliyoruz biz. Siz müşterisiniz.
80, kabak 90.
Siz de depremzedesiniz.
Sadece kabak 90, diğerleri 80.
Çok geçmiş olsun. Burada mı yaşıyorsunuz? Buraya taşındınız. Nasıl hayat adapte olabildiniz mi? Öyle mi? Burada da kendi bölgenin ürünlerini bulunca gelip buradan bir şeyler alalım istiyorsunuz. Peki. Size de kolay gelsin. İyi günler diliyorum. Evet, delikanlı, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Seni de bir tanıyalım.
İsmim Fatih, Kahramanmaraş merkezde oturuyorum. 12 Şubat ilçesinde. Şekerdere Bulvarı'nda oturuyorum. Buraya
Malum depremden etkilendiniz.
evet, çok kötü etkilendik. Rabbim kimseye bir daha yaşatmasın.
Amin.
Ağır bir travmaydı. Atlatmaya çalışıyoruz, yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle bir an önce toparlayacağız inşallah.
İnşallah. Siz kuru yemiş işi yapıyorsunuz galiba.
Bizim asıl mesleğimiz tarhanacıyız biz.
Tarhanacı.
Maraş'ın tek firmasıydık fabrika olarak. Diğer de yöresel ürünlerimiz vardı şubelerimizde sattığımız. O ürünleri de alıp buraya getirdik.
Peki. Kolay gelsin. Nasıl bari değdi mi geldiğinize, bir şeyler oluyordur.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok şükür. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Yani Maraş'ta olsak hiçbir şey olmayacak.
En azından burada.
Çünkü insan yok.
Başka yerlere de gideceksiniz galiba.
Evet.
Burası son gün.
Ankara'dan buraya gelmiştik. Buradan sonra da Antalya veya İzmir olacak.
Böyle il il dolaşıyorsunuz artık.
Evet.
İnşallah umduğunuzu bulursunuz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet.
O da beraber zaten Haşiroğlu.
Evet. Burada da yine salçalar var. Değerli izleyiciler, gerçekten bölgenin ürünleri burada. İnsanlar da bu bölgenin ürünlerine doğal ürünleri buldukları için de yoğun ilgi gösteriyorlar. Evet, şimdi de bir yine nereli İşbilir yöresel ürünlerdeyiz.
İş bilir.
Merhaba, Çıldır TV'den geliyoruz. Sizi bir tanıyalım. Siz nereden geldiniz?
Kahramanmaraş'tan geldik efendim.
Bu bölge burada bütün Maraş değil mi?
Hepsi Kahramanmaraş'tan geldik. Evet, hepsi Kahramanmaraş.
Bu pazar Maraş pazarı.
Aynen. Evet.
Neler var? İnsanlar sizden ne gelip ne bulacak, ne alacaklar?
Baharatlarım var. Maraş sucuklarım var.
İyice tarayalım böyle.
Cevizim var. Tarhanalarım var. Kuruluklarım var.
Evet.
Kayısılarım var. Sumak ekşim, nar ekşim.
Bir de bugün nereye gitti bizim arkadaşlar?
Maltepe Ardahanlar Derneği de yönetim de burada sizlere destek olmak, katkı sunmak için buradalar.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ardahanlı hemşerilerimiz de bugün bizimle beraber pazarı dolaşıyorlar.
Allah razı olsun.
Fiyatlarınız nasıl? Uygun mu?
Fiyatlarımız olabildiğince uygun.
Alabiliyorlar mı vatandaşlar?
150 lira pek biberim. 180 lira olan var. Sumak ekşim var. Çerezlerim var.
Hı hı.
Tarhanam var.
Bunlar ne?
Cips tarhana efendim onlar da.
Ha, cips tarhana. Onlar ne yapıyor? Eziliyor mu suda mı?
Yok, onlar cips tarzında yiyorsunuz.
Yeniyor. Ha, cips yeniyor. Anladım.
Şu şekilde tadına da bakabilirsiniz.
Ha, tamam. Tamam. Peki.
O kızarmış olan, diğeri sade olan, doğal olan.
Kıtır kıtır böyle alıyor yiyor.
Allah Allah. Tarhananın cipsini de şimdi öğrenmiş olduk.
Evet.
Evet, Yaşar abi şunu bir değerli izleyiciler, bu patates çipsi gibi tarhanadan yapılan bir cips. Bu da böyle ekşimsi güzel bir tadı var. Peki, kolaylıklar diliyorum size. Evet.
Yani hem domates hem biber saçması aynı.
Bolca bölgenin cevizi var burada. Cevizleri de gayet güzel görünüyor. Evet, kurular var. Bölgenin özel ürünleri ve kuru yemişler. Evet. Ağırlıklı zaten biber, salça tarzında.
İsot.
Evet.
Maraş. Hepsi var. Bunlar ne başkan?
Bunlar da tatlı.
Onlar şey abi.
Nedir delikanlı bu?
Sucuk. Cevizli sucuk mu?
Sucuk değil mi?
Efendim?
Cevizli.
Şey, köpük sucuğu.
İçinde ceviz mi var yani?
Köpük sucuğu. Evet. Zaten ağırlıklı sucuklarda ceviz kullanılıyor. Evet. Peki. Bu pazar gördüğümüz gibi böyle çok çeşitli ürünler. Biraz gelelim abi böyle. Evet. Değerli izleyiciler, bugün Ardahanlar Derneği yönetimi olarak buradayız aynı zamanda. Arkadaşlarımız da bu bölgeye bir nebze olsun katkı sunmak, destek olmak için buradalar. Yani bölgenin yaralarını ne kadar saracak bilmiyorum ama böyle olanakların sağlanması da belediyeler tarafından böyle olanakların sağlanması da gayet güzel bir hizmet. Şu ana kadar Ankara'daymışlar. Orada bir süre. Şimdi buradan İzmir'e geçeceklerini söylüyorlar. İşte böyle olanakların bütün illerimizde yapılmasında yarar var. Evet, yine bir kuru yemişçideyiz. Çıldır TV'den geliyoruz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Hepinizin ayağına
Siz de kuru yemiş satıyorsunuz.
Ben de yöresel ürünler, sucuk, Kahramanmaraş'ın tarhana, fıstık ezmesi.
Ne yap? Ha. Bunların hepsi Maraş'ta yapılıyor değil mi? Evet.
Abla hoş geldin.
İyi pazarlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet. Görüldüğü gibi aşağı yukarı pazarlar, tezgahlar aynı ürünlerden oluşuyor.
Normal tarhana gibi değil ama.
Halkımızın ilgisi de yoğun. Şurayı bir alalım abi. Burada da evet çaylar var. Bölge çeşitlerimiz var. Biberler var. Evet. Bu bölgenin tamamı Maraş depremzede vatandaşlarımızın ürünleri. Evet. Hanımefendi, nasıl buldunuz bu yöresel ürünleri? Çıldır TV'den çekim yapıyoruz aynı zamanda.
Harika.
ÇILDIR TV.
Çıldır.
Evet. Duydunuz mu hiç Çıldır adını?
Hiç duymadık.
Eyvah, eyvah. Ha, ha. İşte Çıldır Gölü, Çıldır ilçesidir orası.
Çıldır Gölü.
Ardahan'ın bir ilçesi.
Ardahan.
Tam Gürcistan sınırında 126 kilometre karelik bir buz pisti oluşuyor gölde. Kışın gitmenizi.
Evet.
Şu Doğu Ekspres hikayesi var ya.
Ay evet.
Balık avlanıyor falan. Ha.
Gitsek oraya çok iyi olur gerçekten.
Götürelim sizi. Bak yanımda Ardahan Dernekleri yönetimi var.
Çıldır Gölü. Ne güzel.
Biz de burada depremzede vatandaşlarımızın tanıtımı için buradayız.
Evet, evet.
Destek için burada.
Teşekkür ederiz.
Hem dernek olarak hem de TV olarak.
Biz de onun için geldik. Destek için.
Evet, yani tabii burada herkes destek için bulunuyor.
Mecburen. Evet.
Nasıl buldunuz ürünleri?
Harika.
Verme, söyleyeyim sana 1 kilo 50 lira.
Kadıköy'de mi oturuyorsunuz? Sizin de bu şeylerle, dayanışma gruplarıyla falan hangi bölgedesiniz?
Tabii biz var. Kadıköy bölgesindeyiz.
236.
Evet.
Biz de gönüllüyüz arkadaşlarla.
İşte ben de birkaç dayanışma gönüllüler gruplarındayım da o
Çalışıyoruz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim, buyurun.
yüzden. Evet. Bir dayanışmanın gücü grubu var, bilir misiniz orayı?
Öyle tabii. Neresi acaba?
Dayanışmanın Gücü diye bir grup var.
Onu bilmiyorum.
Evet.
İnternetten bakarız.
Bir bakın. Onlar da çok güzel destekler oluyorlar. Biz de Kadıköy'de sayılırız.
Hayırlı işler size diyelim.
Burada oturuyoruz zaten.
Teşekkür ederiz.
Peki size de hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, buyurun efendim.
Size maşallah, siz çok yaman insanlarsınız.
Evet, hoş bulduk. Bakalım neler yapıyorsunuz.
Gene gelin seneye.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tadına bakın.
Ben de almayayım, sağ ol.
Arkadaşlar alsın, ben konuşuyorum.
Böyle yerken çekebilirsiniz, çok güzel.
Evet, sizi bir tanıyalım.
İsmim Talip, Kahramanmaraş'tan geldim. Doğu kentte oturuyorum.
Yani şu anda çok şükür buraya geldik. Hamdolsun halkımızın böyle.
Biraz ilgi gördünüz değil mi İstanbul?
Evet, halkımızın ilgisi güzel. Güzel, evet şu anda. Ya gittikçe de artarak devam ediyor. Yani sürekli artıyor. Yani şu anda çok şükür.
Pazara kadar mı buradaymışsınız öyle?
Pazartesi gününe kadar, pazartesi gününe kadar ayın 8'ine kadar.
Sonra ne yapacaksınız? Tezgahlar toplanacak.
Sonra toplayacağız. Belki Antalya olur, İzmir bakacağız inşallah.
İzmir diye bir şey söylendi.
Evet, öyle duydum.
Herhalde böyle büyük şehirlere turluyorsunuz.
Evet, evet. Aynen, tabii ki aynen.
Bak yanımda da Ardahanlar var. Ardahan Derneği var Maltepe'de.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Ardahanlılar.
Oranın yönetimi burada. Sizlere destek için buradalar.
Sağ olun, buyurun. Allah razı olsun efendim. Çok teşekkür ederim.
Biz de zaten Çıldır TV'den çekim yapıyoruz.
Bakayım tadına bakayım nasıl.
Teşekkür ederim yine.
Çıldır duydunuz mu?
Duymadım efendim.
Ya.
Çıldır Gölü. Maşallah size.
Herkes gölü duyuyor, Çıldır'ı bilmiyor.
Şimdi duydum.
Çıldır Gölü, Çıldır'ın Çıldır ilçe 75.
Sizin plaka kaçtır? Plaka. Size 75 kere maşallah.
Şimdi duydum.
Eski 36 Kars'a bağlıydı. 92'de il oldu. Şimdi Ardahan ili 75 plaka.
Teşekkür ederim.
Dedem Bulgaristan'da doğmuş, gitmiş orada.
Aldık geldik. Tamamen Maraş çöreği dediğimiz doğal, organik, katkısız, 3-4 ay dayanabilen özel lezzetli bir ürünümüz.
Nasıl umduğunuzu buldunuz mu?
Hemen size
Yani burada bu pazarda yani desteklenebiliyor musunuz?
ilk günler açıkçası biraz
Geliyor mu insanlar?
gözümüz korkmadı değil, biraz sakin geçiyordu. Ama sonrasında insanların desteği, paylaşımları bilinmiyordu.
Bilinmiyor da yani ancak tanıtımlar. Şimdi belki bizim yayından sonra binlerce insan gelecek.
Aynen öyle.
Yani inşallah öyle olur.
Birkaç günden beri esnafımızın yüzü gülüyor çok şükür. Öyle ümit ediyorum ki bu hafta sonunda yine hareketli olacaktır. Buradan insanlar ayrılacak.
Hafta sonu biraz daha yoğun olur.
Tabii geçen hafta pazar bunu hissettik.
İş günü olunca tabii.
Evet, evet. Tüm İstanbul halkını esnaflarımız için desteğe davet ediyoruz inşallah.
Peki. Bak yanımda Ardahanlar var. Bunlar Ardahan Derneği yönetim.
Evet, sizlere biraz küçük tadım yaptırmak istiyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz. Şöyle bir parça alalım.
Buraya kadar gelmişken şöyle. Sizler de buyurun lütfen. Bu tatlı olanı. O tatlı olanı, bu fıstıklısı tatlısı. Sizler de buyurun lütfen. Bu esas klasik olanı, meşhur Maraş çöreği.
Evet.
Bu yumuşak çörek. Bu önde cadde boyu sıra olan çöreğimiz bu.
Değerli izleyiciler.
Meşhur yumuşak çörek. Kete türü, ekmek türü.
Maraş çöreği, kete mi diyorsunuz?
Evet. Mesela Ramazan ayında biz bunu insanlara 2 kilo sınırlama yaparız Maraş'ta. Sıraya girerler.
Yetmiyor değil mi?
Evet. Herkese ulaştıralım diye. Cadde boyu sıra olur bu çöreği alabilmek için.
Evet. Değerli izleyiciler, gerçekten çok lezzetli bir çörek.
Bu arada Maraş çöreği Avrupa Birliği Tescil Komisyonu'nca kabul edilen Türkiye'nin 17. ürünüdür.
Oo, ne güzel.
Tamamen doğal, katkısız ve 6 ay dayanabiliyor olması en büyük özelliği.
Yani doğal ürünler çok dayanmaz.
Evet öyle.
Evet.
Helal sertifikalı yağ ve undan elde ediliyor.
Peki.
Şöyle açıkları da var, çeşitleri var.
Burada da evet. Burada gösteriyoruz. Tadım yaptırıyoruz. Paketlerde satıyoruz aslında.
Evet, şöyle yapalım.
Fıstıklısı, fındıklısı, cevizlisi, acılısı.
Evet, insanlar burada tadarak, bakarak istediklerini, beğendiklerini, hoşlarına gideni alıyorlar.
Bunun içindeki yeşil ne ya? Yeşil. O fıstıklı efendim. Bunun içerisinde bir şey var mı? Bunda herhangi bir şey bakın efendim. Buyurun tadına bakabilirsiniz. Yumuşağın tadına bakmak isterseniz ondan da.
Evet.
Bunu özellikle ısıtarak tüketmenizi öneriyoruz. Eve gittiğinizde tam lezzeti alabilmeniz için.
Şu çekimleri bitirelim, ondan sonra da alışverişe başlayalım, değil mi?
Şöyle buyurun.
Abi al.
Siz de buyurun lütfen.
Evet, biz ilerleyelim böyle.
Saat 11'de yarın burada.
Evet, değerli izleyiciler, buralar
Hoş geldiniz.
aynı. Yine bir çörekçi daha var burada. Evet, neymiş?
Tadına bakın. Marul, Maraş marul.
Tadına baktık, teşekkür ederiz.
Adımızda Maraş var. Buyurun tadına bakın.
Şöyle bir parça koparayım.
Buyurun efendim, siz tadına bakın.
Konuşunca şey olmuyor. Yine sizi tanıyalım bir.
Ben Semih Çay.
Çıldır TV'den bu arada biz.
Hoş geldiniz efendim. Ben Semih Çay. Marul fırını. Ondan sonra çörek çeşitlerimiz var. Tuzlu, şekerli, kurabiye gibi düşünebilirsiniz minimal çöreklerimizi. Aynı zamanda Antep fıstıklımız, üzümlümüz, çikolatalımız da mevcut.
Orada sizin, evet.
Evet, yan tarafta bana ait.
Güzel. Nasıl ilgi var mı?
Bu şekilde.
İnsanlar geliyor mu?
Bugünlerde birazcık hareketlilik var ama bundan önce diğer günlerde sürekli zarar yazıyorduk. Hiçbir şekilde reklam paylaşılmamış, hiçbir şekilde reklamımız yapılmamış.
Şimdi yapıyoruz işte.
Çok teşekkür ediyorum. Pazar günü gideceğiz. Pazara kadar ümidimiz Allah'tan.
Evet.
Allah kimseye bir daha deprem gibi bir şey yaşatmasın. Allah düşmanının başına dahi vermesin.
Sınamasın, evet.
Kimseyi kimsenin eline muhtaç etmesin.
Orada esnafınız, değil mi?
Evet, evet.
Evet, peki. Değerli izleyiciler, gördüğünüz üzere burada tamamen doğal ürünler.
Kendi imalatımız hepsi.
Özelliği 6 ay saklanabilen, doğal olma özelliğini koruyan ürünlerle buradayız.
Evet.
Sizler de gelip burada her türlü o bölgeye dönük ürünleri, ihtiyacınız olanları alıp götürebilirsiniz. Peki, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Evet. Bakalım burada ne var? Burada da değişik bir ürün var. Kahramanmaraş yöresi ürünler, imalattan hafta bize. Evet, burada da baharatçı reyonundayız. Baharatlar var. Biberler var.
Yumurtayla tereyağını eritirken bundan da atacaksınız az bir kaşık. Karıştıracaksınız. Ondan sonra yumurtayı kıracaksınız. Aynı sucuklu yumurta tadı verir.
O lezzeti verir yani.
Çemen olduğu için mi bu?
Evet, hemen.
Evet, kolay gelsin. Çıldır TV'den çekim yapıyoruz.
Sağ olun. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nedir sizin ürünleriniz, nelerdir, neler var tezgahınızda?
Bizim tezgahımızda biber var, baharat var.
Evet.
Bütün baharat çeşitlerimiz var, çemenimiz var, nar ekşimiz var, sumak ekşimiz var, salçamız var. Hepsi mevcut.
Nasıl halkın ilgisi var mı?
Kuruluklarımız var. Halkın ilgisi çok iyi.
Satış oluyor mu?
İyi, iyi, çok iyi, çok iyi.
Siz bölgede yerleşik esnafsınız sanıyorum.
Kahramanmaraş'tayız biz. Geldik, pazar günü gideceğiz tekrar.
Peki, hayırlısı olsun. Bol satışlar diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler. Hoş geldiniz.
Evet, değerli izleyiciler, gördüğünüz üzere burası olduğu gibi bölgeden gelen ürünlerin alanı. Kadıköy Belediyesi buraya böyle bir güzellik yapmış. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Neredeyiz? Maze Doğal'dayız.
Doğrudur, evet.
Nedir Maze Doğal? Sizi bir tanıyalım. Çıldır TV'ye ne söyleyeceğim?
Öncelikle hoş geldiniz. Biz Maraş'ın ilk ve tek turşu kuruluşuyuz. Evet, doğrudur.
İmalatçısınız.
Sirkesine kadar her şeyini biz yapıyoruz. Burada da fuara geldik, tanıtımımızı yapıyoruz efendim.
Güzel.
İsterseniz daha turşumuzun tadına bakmak.
Nasıl şimdi çekimleri yapıyoruz. Çekimimiz bittikten sonra tadına bakarız. İhtiyacımız da varsa alırız. Nasıl satış oluyor mu? İlgi var mı?
Buna şükür diyelim ama daha iyi bir reklam yapılabilirdi. Daha erken
Evet.
buraya gelenler de genelde burayı oldukça tanıyor. Veya deniz kenarına, evet, deniz kenarına gelmek kesinlikle tesadüfen geliyor.
Girmiyorlar bile, değil mi? Yani tesadüfen giriliyor. Bilerek gelen çok az. Evet, şunu bir alalım Yaşar abi. Değerli izleyiciler, Çıldır TV izleyicileri. Maze Doğal turşuları gördüğünüz üzere orada üretiliyor, geliyor buraya. Burası pazartesine kadar, pazar günü son, pazartesi günü toplanıyor.
Abi bunlar şalgam suyu 5 litrelik 150 lira diyor.
Pazartesine kadar açık olacak. Gelip burada istediğiniz evinizin ihtiyacı olan ürünleri, özellikle de doğal ürünleri diyelim, doğal olduğunu söylüyor arkadaşlarımız. Bu ürünleri burada uygun fiyatla da marketlerden daha da uygun fiyatlara da temin edebilirler, değil mi?
Evet, doğrudur, evet.
Çıldır TV'den geliyoruz dediler mi biraz da indirim yapar mıyız?
Kesinlikle, evet.
Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet, bak Ardahanlar da burada, Ardahan Derneği burada.
Kolay gelsin.
Onlar da destek için bugün pazarı dolaşıyorlar. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Gel. Gel abi.
Evet. Şuraya bir bakalım. Burada farklı ürünler var. Evet. Şöyle. Gel bakalım şöyle bir. Bunların hepsi peynir galiba. Şöyle durursan. Evet. Burada da değerli izleyiciler, burada peynir pazarındayız. Yağ, peynir değil mi? Evet. Çıldır TV'den çekim yapıyoruz. Size destek amaçlı, tanıtım amaçlı bir çekim yapıyoruz. Burası Maraş ürünleri midir sizin de? Nereden geldi?
Pınarbaşı, Maraş, Pınarbaşı ürünleri.
Pınarbaşı. Pınarbaşı. Güzel. Evet. Yağlar var. Peynirleri var. Peynir çeşitleri var. Gayet güzel. İstediğimiz çeşitte şöyle yapalım abi. Bir dakika. Şöyle yapalım.
200 lira.
Evet. Böyle her türden, çeçilinden dil peynirine kadar, kaşarına, eritme peyniri, ondan sonra yağ, tereyağları var.
Ama çok güzel. Bu keçi peyniri. 220.
Tereyağınız ne kadar usta?
Tereyağı 200 lira.
200 liraya tereyağı. Kaşar bu kaşar mı?
Bu İzmir tulumu.
İzmir tulumu. Ha, siz İzmir yöresinden de.
Biz sadece her yöreden var. Maraş'a destek için geldik.
Öyle mi? Ha, tamam. Siz de o bölgeye destek için buradasınız.
Evet.
Peki. Kolay gelsin. Çok güzel.
Teşekkür ederiz. Sağ olun size de. Buyur abla.
Şöyle tutarsan böyle olunca daha net çıkıyor. Böyle tuttum ışığa karşı biraz şey oluyor. Evet. Peki.
Tereyağı ne kadarmış?
200 liraymış. Evet.
Hemen hemen aynı işte.
Peki. Şöyle yapalım ve bitirelim. Evet değerli izleyiciler, gördüğünüz üzere bugün Kadıköy'de açılmış olan, şurayı çekelim abi. Şu şeyi.
Gel onlara bakalım.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ve Kadıköy Belediyesi'nin organize ettiği alanda depremzede, özellikle de Kahramanmaraşlı depremzedelere yardım ve destek amaçlı bir yöresel pazar kurulmuş. Burada insanlar O bölgenin esnafı ürünlerini getirip satıyorlar
Elbistan çekirdeği burada buyurun. Kahramanmaraş Çağlayancerit cevizi burada.
ve bölgeye gidecek buranın gelirleri.
El yapımı salçalar, baharatlar burada buyurun.
Başka yörelerden gelen ürünlerin de satışlarından elde edilen gelir yine Kahramanmaraş bölgesine, depremzede bölgeye gidecek.
Taze taze geldi. Köyden geldi bunlar, köyden buyurun. Yayladan yayladan. Cevizli sucuklar, samsalar, bastıklar burada buyurun.
Bizim Çıldır TV'den bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum. Herkese selam, sevgi, saygılar. Burayı gelip görmenizi, izlemenizi, alışveriş yaparak depremzedelere, o bölgeye destek olmanızı istiyorum. Kapatabilirsin.